Dayanamayacağım. Sizler için ağaç menekşemi koklayacağım. Günaydın, hayırlı günler, mutlu günler, <laughs> mutlu hafta sonları. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Tüm Türkiye, yurt içi, yurt dışı can ailem. Merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sizlere şöyle güzellikleri bir teneffüs ettireyim diye dedim. Yazdan kalma gün bitmez Adana'da. <laughs> Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu güzellikleri de sizlere birlikte göstereyim dedim. Şöyle öpücük. Bunları öpüyorum. Bunları öpüyorum. Ben bunları öpüyorum, dayanamıyorum biliyor musunuz? Onlara birer öpücük konduruyorum. Bak dayanamıyorum, bir pembeye bir mora. Rabbim bizler için yaratmış. <laughs> O kadar güzellikler yaratmış ki biz kullarına. Burada hala son demlerini yaşayan akşam sefam. Bakın hala akşam zannediyor, hava serin olduğu için. Geceleri serin en azından. Nanelerim biçiyoruz tekrar oluyor. Biçiyoruz tekrar oluyor. Hatta birçok yeri kapladığı için çoğunu sökmek zorunda kaldım. Çünkü şey oluyor. Bitki ekemiyorum ya. Biberim de yok. Tekrardan biber de çiçek açmaya başlamış. Bakın kendi kendine gelin tacı olmuş. Gelin tacı. Hadi kulübe sohbetimize geçelim. Neler oldu neler. Hadi kimse kaçırmasın. Ne oldu ne olmadı. Yeni sürprizimiz ne? <laughs> Bu dün ne oldu? Bakın öbek öbek sonbahar kalıntılarımızı böyle anca süpürgeyle arada canım sıkılıyor böyle. Süpürüyorum, buraya topluyorum Nuran gelince alsın diye, sonra yine dağılıyor.
Çıtlıklarımız açmış. Bunları kime gönderiyorum? Bunları da canım Müşerref ablacığım. Bunları da kime gönderiyorum biliyor şimdi bak. Ben demeden Müşerref ablacığım biliyor. Fatoşçuğuma gönderiyorum. Vallahi bak bak mis gibi kokusunu da şöyle yapayım bir koklayayım. Bunları Fatoşçuğuma gönderiyorum. Ay hepinizi seviyorum ya. Çok iyi insanlarsınız. Vallahi güzel insanlar. Hadi kulübemize gidelim canlarım. Bunu da ayarladım. Şuradan geçebilirsem. Biraz rahat oturamasak da. Merhabalar, merhabalar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Yeni bir gün umut, mutluluk, huzur getirsin tüm hastalara Rabbim. Şifa versin inşallah. Yarınız bugünden güzel olsun. Adana'dan sevgilerimi gönderiyorum, selamlarımı gönderiyorum. Nasılsınız kızlar? İnşallah iyisinizdir. Baylar, bayanlar. Beni de soracak olursanız sürprizimi söylüyorum. Herkes toplandı mı? Toplandıysanız sürprizimi açıklıyorum. <laughs> Hadi bakalım sürprizimiz ne? 1, 2, 3 bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum sürprizimizi. Anlayanlar anladı, dikkatli olanlar anlamıştır şimdi. Sürpriz ne? Patatatam, elimizin demiri çıktı. Sadece şu an sargı var. O da birkaç gün içinde ilk pansumanda, ikinci pansumanda. Neyse şimdi oraya gelelim. Oraya gelelim bir tanelerim. Oraya geliyoruz. Ah. <laughs> Yani olanları anlatacağım şimdi şaşkınlık içinde. Ne çayımız var ne kahvemiz var. Kahve eşim yap desem yapar ama Müşerref ablam kızıyor sabah aç karnına kahve içme diyor. İstanbul, Ankara, Mersin, Bursa, Bolu, Kayseri, Konya, Edirne, Balıkesir, Bolu, Diyarbakır, Afyon. Afyon hiç söylemiyoruz kız. Bizim Afyonlu takipçimiz var mı?
Amerika, Asya. Bak Afyonlu takipçimiz varsa yazabilir. Afyon kaymağını çok severim bu arada. <laughs> Çocukken çok severdim kız. Kız eskiden gene de bir getiren olurmuş kız. Şimdi kimse bir şey getirmiyor. Her yerin bir şeyi vardı mesela meşhur. Ama eskiden gelirdi o bir şekilde bir yerden. Afyon kaymağı kutuda. Ay ne kadar hoşumuza giderdi. Bilmiyorum şimdi de o kadar çok seveceğim mi acaba? Pişmaniye nerelerinde mesela. Pişmaniye Allah en sevdiğim şeydi. En bak şekerim düştü. Çok şekerim düşüyor bugünlerde. Şimdi canlarım ne yaptık ne ettik ne ettik. Dün randevu günümüzdü. Saat 1'i 10 geçe randevumuz vardı. Neyse Nuran hadi koştur koştur. Beni erkenden götürdü. Gittik ki daha 1'e bizimki 1'e 10 geç ama daha 1'e 10 var. Neyse bekle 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 1.30 oldu. Gelmedi. Doktor da acildeymiş herhalde. Neyse film çekildi etti. Doktorun yanına girdik ama bir korku bir korku bir korku, bu kalbim böyle alıp alıp veriyor alıp alıp veriyor. Ben Nuran'a söylemiyorum. Nuran panik atak geçirmiş zaten. Ya çıkartmazlarsa ya çıkartmazlarsa. İçinde yaşıyor o, bana bir şey söylemiyor. Zaten ben panik atak olduğum için. Ben de diyorum ki Allah'ım çıkartsa kurban olduğum Allah'ım çıkartsa, demiri çıkartsa yani artık. Demiri çıkartsa. Neyse filmi çektik geldik. Doktor geldi. Doktor sonuca bakarken ama bu kalbimi gör. Doktor baktı ne kadar oldu dedi. İşte 3 hafta önce vardı dedi. Bir hafta da buradan var dedim. 5 haftayı geçti dedim. Yani 6 hafta oldu olmadı. Olmuş da olabilir. Çünkü hep randevuları hemen alamadım. Birkaç gün sonraya alabildim. Şimdi unutmadan bu arada bana hatırlatın. Fatoş randevunu aldın mı deyin. Bir randevu daha alacağız 3 hafta sonraya. Elin durumuna bakılacak. Ona göre fizik tedaviye yönlendirecek herhalde el çalışmıyorsa. <clears throat> Bana hatırlatın. Aldın mı randevunu deyin arada. <laughs> Şimdiden alamam herhalde. 3 hafta sonrayı vermiyor bazen. Neyse bakarız. 3 hafta sonra ne gün yapıyor? Kız onu bana yazıverin kız. 3 hafta sonra kaçı oluyor ayın? Ekim, Kasım olur herhalde değil mi? Ona bir bakın da. Kasım'ın kaçı olur 3 hafta sonra bugünden sayarsa. Neyse hadi dedi ki çıkacak dedi. Allah Allah dedim, koşarak çıkıyor Nuran'a. Allah, arkamdan hemşire bağırıyor dur gitme, doktor bağırıyor dur gitme. <laughs> Oradan ilaç yazmış işte bilmem ne yazmış. İşte Bunu bile tabii ki söylüyorlar. Onun şeyi çıkıyor, fiş veriyor ona. Gidiyorsun öyle hadi lay lay lom ben pansuman yaptırıyorum veya demiri çıkarttırıyorum, yok. <laughs> Neyse koştur koştur gittik sevinerek ilk sıra. Ah kimse de yok diyoruz, ilk sıradayız. Yok dedi ya hemşire. Ya orada bekleyen görevli kız. Size dedim ameliyathaneden gelecek dedi. Ameliyathaneden gelecekler demirinizi almaya dedi. Çıkartmaya dedi. Velhasılı oturduk oturmadık orada hastalarla sohbet, üzül işte. Gençlere üzül. Genç bir çocuk ayağı tümden buraya kadar alçı filan. Ayağı morarmaya başlamış. Orada kavga çıktı. Kızılca kıyamet koptu. Ayağı morarıyor çocuğumun, siz fiş vermiyorsunuz diyor, bilmem ne, böyle olaylar olaylar. Neyse en son halletmişler işlerini, onlar da geldi. Onların da alçısını kesip çıkarıp başka alet taktılar. Alçı sıkıştırmış ayağını, genç çocuğun morarmaya başlamış ayağı. Ne oldu ne oldu? Motor kazası geçirmiş. Allah evlerden uzak. Vallahi şu motorlar kadar da gıcık bir şey yok. Alçı da böyle tüm buradan olduğu için tüm ayak böyle buradan buraya kadar. Bir de genç yerinde durmuyormuş, inip inip çıkıyormuş. Babaannesi öyle dedi. Arkadaşlar çağırıyor, bilmem ne çağırıyor. Alçı da inmiş mi aşağı? Orayı da sıkıştırınca ayak morarmaya başlamış mı? Neyse onları da şey yaptık. Bizim şeyci gelmiyor. Herkes giriyor çıkıyor. Alçısı çıkıyor. Öbürü gidiyor. Beriki gidiyor. Gene biz kaldık mı orada? Kaldık mı? Kötülendim. Kan şekerim düştü. Yeni bir şey çıktı anam. Yeni bir şey çıktı bu ameliyattan beri. Kan şekerli bir şey canım istiyor. Kan şekerim düşüyor böyle. Bir şekerli bir şey canım istiyor. Sormayın gitsin. Velhasılı derken derken kapıda biri hadi gelsene ne oturuyorsun diyor. <laughs> Ne dedim. Gel çıkaracağım demirini diyor. <laughs> Dedim ne bileyim ya kim çıkaracak ben yani dedim. Geldiğini nereden bileyim dedim hani. Allah Allah bir tanelerim. Vallahi bir soru. Siz ne siz sorun ne ben soru söyleyeyim. Oturdum mu? <clears throat> Bağıra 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 bağıra. Ay kolum. Bak artık hiç kıpratamaz olduk. Hiç kıpratamaz oldum. Hiç kıpratamaz oldum. Nuran, Nuran'ı çağırın. <laughs> Gelsene Nuran diyor şey. Nuran kapıya gelip bakıp kötülenip kaçıyormuş. Ben kötülendim, ilk demiri çıkarttılar diyor. Önce kele 1, 2, 3, 4 tane böyle uzun demir. Üstünün makasını çıkarttı. 4 demir direkt gibi kaldı. 4 Nuran diyor ki bu kadar uzun demir neredeymiş anam, içinin neresinde durur, bilek incecik bilek diyor.
Bağırış çığırış birinciyi çıkarttı dedi. Ağrıdı mı dedim, yok çok ağrımadı. Ama o da biliyormuş. Kolaydan zora gitmiş. Velhasılı bağıra çağıra aman yapma, aman ağrıttın, aman böyle. Artık oradakiler gülmekten öyle hepsi gelmiş çalışanların beni izliyor. Oradaki diğer pansumancı var dedim ya gelsene dedim ya gel sen de yardım et ne oğlum sen iyi yapıyordun. <laughs> Sen benim pansumanımı nasıl güzel yaptın dedim. Ay o da geldi destek abla diyor bak kolumu o tutuyor öbürü demiri. Abla diyor omuzumu sık sıkabildiğin kadar diyor. Sıkamadım tabii bluzunu tutuyorum bluzunu sıktım anca. Ay canlarım bir acı çektim, bir acı çektim, bir acı çektim. O demire vidayı takıyor böyle döndürecek. Hani bir demiri çıkartmak için bir şey takarsın ya. Çevire çevire çıkarırsın böyle çevire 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 çevire. Yani ilk gördüğüm o zaten hepsine bakmadım. Anca gözümü kapatıyorum çıktı mı? O demiri dın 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 demiri çıkarıyor. Kan fışkırıyor mu içinde? Neyse. Kırmızı sıvı. Kırmızı sıvı akıyor mu? Neyse öbürü yasaklı kelimeymiş bilmiyorduk YouTube efendi. Velhasılı zorda, kolaydan zora en zor uca, ay şura en zor uca doğru. 4 tane demir çıktı mı? Allah, Allah razı olsun ya. Allah'ım işini güzel yapanlardan Allah bin kere kere razı olsun. Çok dua ettim onlara çıkarken çok Allah'ım gönüllerin muradını versin. O kadar iyilerdi ki, o kadar iyilerdi ki. Konuşmayla psikolog gibi böyle yardımcı oldular, inanır mısınız? Mükemmeldiler yani beni böyle. Yani bir tane kötü, zaten acı çekiyorsun. Bir tane kötü saat seni bitirir yani orada. Artık velhasılı çıktı, sardı işte sargıyla. Ama böyle mi olur? Allah'ım şu an elim ilk günkünden yani ilk günkü gibi kıpırdayamıyorum. Korkunç. Ama bak ben söyledim, söyledim, söyledim. Hiç kimse inanmadı. Nuran da dahil. <laughs> Hep beni şey zannettiler. Canım yumuşak. Canım pek değil hani yumuşak, canı kıymetli. Şu an çok acı çekiyorum. Evet. Demirler yeni çıktığı için korkunç acılarım var. Hiç kıpırdayamaz oldum. Yine ilk günküne döndük. Yastıkların üstünde yaşıyoruz. Ama ben ne dedim size? Gece uyudum mu ben çıldırıyorum yataktan. Daha yatarken fırlıyorum. Buradan bir mil saplanıyor buraya. Buradan bir mil saplanıyor buraya. Elektrik verilmiş gibi olup beni zıplattırıyor demedim mi? Demir çıktı. Ben dedim bak. Vallahi hayalimde kuruyorum bak. Ne olabilir bu kadar?
Ya sinir sıkışması oluyor ya bir şey oluyor. Demek ki bu demir sinire denk geliyor yatınca böyle bir şekilde. O sinire sıkıştırdığı için kız hiç olmadı kız gece. Daha Nuran da bilmiyor. Yemin ederim. Nuran da bilmiyor daha. Sıfıra çıktı. Uyudum tamam, çok ağrıyor kıpradığım zaman ama o sinir sıkışması hiç olmadı. 40 günden beri uyku, deliksiz uyku uyudum kız. Kız rüya <laughs> gördüm rüya. Anam, anam bir tanelerim kız dinleyin kız. Kız rüyamı dinleyin, gerçek gibiydi kız. Rüyamda bir tarla gibi, tarla var tarla. Hadi rüya yorumlarınızı bekliyorum. Sakın kaçırmayın kız burayı. Kapatmayın anam kız. Bekleyin. <laughs> Beğenilerinizi yapın. HP puanlar gör. HP puan çok kolay. Beğeniye bastığınızda HP çıkıyor. Onu birazcık çekin. Puan ver var. Bedava yani bunlar. Paralısı da var da bedava yani. İlk olan bedava. Bu IP puana bas diyor, basıyorsun. Gönder diyor, gönderiyorsun. Onlar işte YouTube'un öne çıkartması için her neyse. Çıkartmazsa çıkartmasın. Ne yapalım? Ne diyorduk ha? Rüyamı anlatıyordum. Güzel bir rüya. Allah'ım hayra yorun. Hepiniz de güzel şeyler söyleyin. Sonra bana arkadaşımın olmuş oluyor. Ya da onun alası ona mı vermiş oluyor? Sonra o bir bölümünü, aa bu bir bölümünü de sen ekebilirsin gibi bir şey mi söylüyor? Çünkü umutlanıyorum. Aa burayı ben ekerim diyorum. Daha kimse uğraşmadan ben hemen uğraşıyorum oralarını ekmeye başladım. Ay ben buralara neler ekerim diyorum. Burada çekimlerimi yaparım diyorum. Kız çok güzeldi kız. Rüyaymış. Böyle işte bir tanelerim. Vallahi kurtulduk kız. Kız birinci gün geçmez derken 40 gün oy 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 oy. Allah Allah. Ağrının hepsi şimdi de buramda. Doktora dedim ne yapacağız, ne yapmayacağız, elimizde iş yapacağız mı, güç yapacağız mı? Tabii ki dedi elini çalıştıracaksın dedi. Elini çalıştırabildiğin kadar çalıştır dedi. Sadece ağır bir şey taşıma dedi. Ay dedim ne ağrı Allah'ım. Ağır bir şey nasıl çalıştıracağız zaten, kız izin vermez bu el nasıl ağrıyor ki? Ağrıyor yani, ağrıdan bir şey eksilmedi. Bir şey eksilmedi. Demirimiz çıktı çok şükür. Ama ağrıdan hiçbir şey eksilmedi. İşte bu pansuman olacak 2 güne bir. Kapandıysa pansuman şey sarılmayacak. Yara kapanmadıysa delikler, 4 tane delik var.
O her iki güne bir baktıracaksın dedi kapandıysa. Devam edilmeyecek, açık kalacak. Ama ben de diyorum ki açık kalmasın diyorum kız. Üstü sarık olsa olmaz mı kız? Ben korkuyorum. En azından üstü kapalı olunca biri çarpmaz filan dışarıda filan olduk mu? Ne olacak ki? İncecik sarsın. Sarıktan ne olacak ki? Hani göze gözükür en azından, birinin dikkatini çeker. Elini kolunu sallayarak yürüyorlar. Şey gibi yürüyorlar. Zaten meşhur Adana'nın el kol hareketler sallanır. Sizler ne yaptınız? Sizler ne yaptınız? Havalar nasıl? Canlı yayın olsaydı, bak canlı yayın olsa ne güzel olur sabahları. Ama kimse kalkmıyor sabahları. Herkes uyuyor. Bir Fatoş kalkıyor. Ah daha Fatoş 5'lerde 6'larda kalkar. Tüm odunlarım kaldı. Kaldı Nuran diyor, bıktım diyor yağ olmasından ocağımın diyor. Patatesi orada kızartıyordun, şeyi orada kızartıyordun. Kız ben zaten onun için yaşıyordum. Ben o ateşte pişirmek, ateşin kokusunu almak. Ben sabah yere oturduğumda o tam iskemlemi koyup ateşimi yaktığımda hiçbir evde gözükmüyor gözüme. Engine oturuyorum ya. Oh, dünya başka bir dünyaya gidiyorum. Başka aleme gidiyorum ben. Tatil beldemiz. Bakayım bugün tatil beldemiz nerede? Bakayım, bakayım, bakayım. Işınlanıyorum. Güzel bir ormanlık alan. Ama neresi olduğunu bilmiyorum. Değişik bir yer. Piknik alanı gibi. Ama hangi şehir? Bir şehrin sanki böyle piknik alanı. Doğa. Sessizlik. Serin çünkü. Serin olduğu için Adana olamaz. Başka bir yer gibime geliyor. Beynimiz o kadar kıvrımlı, o kadar mucizevi, o kadar güzel yaratmış ki Rabbim. Her an bir yere gitmesek de bir yerde gibi hissedebiliriz. Gözünü kapattığında her yer cennet de hissedebilirsin. Mühim olan burada bitiyor. <laughs> Burada bitiyor değil mi kuzum? Böyle işte bir tanelerim. Elimiz iyileşsin yavaştan işlerimize bakak kız. Kız kış geldi kız, bir şey yapamadık etmedik. Sizler ne yaptınız ne ettiniz? Bitti mi bayram az? Bayram neydi kız? Hazırlıklar bitti mi? Oradan hayır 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 gel. Delik var. Oğlum bazen saçmalıyorsunuz. Öbürü de arkadan geliyor. Bak kız bak. Aksilik öbürü de gelir oyun yapmak ister vurur arkana filan.
İşte artık kaba değil yani. Sarık ama o yükselti hiçbir şey yok. İncecik. Sadece şunları da deliklerin üzerine koydu. Böyle işte bir tanelerim. Böyle işte kısa bir bilgilendirme yapayım dedim bir tanelerim. Güzel güneş. Güneşlenmek istiyor insan artık birazcık. Geceleri serin. Çiçekleri görüyorsunuz. Biri kapanıyor, biri açıyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Onlar da direniyor. Bamyalarımızın çubuklarını hepsi böyle şey yaptı bu sarmaşıkların. Bamyaların çubuklarını. Bamyaları varsa da göremiyorum artık, biliyor musunuz altlarında. Bizim mahalle uyuyor. Böyle sarardı ama kıpkırmızı oldu yaprakları falan. Kıyamıyorum. <laughs> Bu da sonbahar renkleri olsun dedim. Bamyamızı gör. Dün mü topladım kız? Bir sürü bamya topladım. Bak burada iki tane daha bamya var. Hatta şunlar da yeni açmış. Çiçek kız küçücük açmış. Aa, bu tutmamış. Adana'dan selamlarımı, sevgilerimi ileteyim. Böyle olsun, kısa olsun. İşte ben de birazcık bunları izleyeyim. Böyle sabah mutlu oluyorum izlemeye. Diyorum ki şöyle ya çekmeye de kıyamıyoruz da. Şimdi zaten kuruyan kuruyor, boşalıyor bak iki. Şu da boş olmuyor yani, bibere bakın. Açıyorum açıyor da çiçek. Ay koparamıyorum kız, elim o kadar küçücük. Böyle kıvrışıyor. Yenecek gibi değil yani hiçbir şekilde. Bunu da çekeyim 3. Şu çiçeğim niye kurudu bir türlü çözemedim. 3. Ha yani hepsi yok da çiçekler gelip bunlara sarılmış. Onlar şey ekim diyorum. Bakla bakla. Nanemiz var. Maydanoz da zannedersem şu geniş olacak. Buna maydanoz ekeceğim. Şimdilik kıyamıyorum çünkü her taraftan sarmaşık var. Geniş diye acaba buna mı eksem dedim. Şunlar da çekilecek artık, vermiyor işte, ne kadar da yapsam bamya. Kıyamıyorum da. Şey diyorum ya. Bakla bakla ekeyim. Bakla başka ne olur ki? Baklayı ben bir de şey yemeğini yapmasam bile damda toplayıp yemeyi çok seviyorum. Mutlaka onun da çok vitamini vardır. Evet, şimdi buradan Adana'dan öpücükler, selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.